Merhaba arkadaşlar. Aracımız Seat Leon iki bin on yedi model. Aracı P konumunu, vites kolunu P konumunda terk edin diye bir arızamız çıkıyor. Hata diye. Ee, bu tarz araçlarda şanzıman arızalı diye birçok ustalarımız yanlış bilgi verebiliyorlar. Bunun sonucunu biz araştırmamız sonucunda e, bu şekil bir parça e, olduğunu bulmuş olduk ve sonucunda bu arabamıza bu şekil bir switch yoluyla arızasını gidermeye çalışacağız inşallah. Orijinal bir parça. E, aracın vites kolunu söküp vites kulesinin olduğu yere montaj yapıp daha sonra arıza, arızamız sonuçlanacaktır. Teşekkür ederiz. İyi günler.